Selamun aleyküm. Aziz Müslüman kardeşlerimiz, ha bu da on dokuz gün daha kaldı. on dokuz günde teravih namazlarımızı kaçırmayalım. Hatim yapamamışsak camilerimizdeki Kur'an-ı Kerimlerini hatim eden hafız kardeşlerimizi tebrik edelim. Sonra da oruç tutmayan kardeşlerimiz oruçlarını tutsunlar. Gene tutsunlar. Çünkü Cenab-ı Allah affedicidir. O Rahman sıfatıyla sizleri affeder, bizleri affeder. O Rahim'dir, o Rahman'dır, o mülk sahibidir. Kuddüs olan, Cabbar olan Cenab-ı Allah'tır. O mülkün sahibi olan kulunu affetmez mi? Tabii ki affeder. Çünkü kullarını çok seviyor. Yanlış yola gitmelerini istemiyor. Harama bakmalarını istemiyorlar. Faiz yemelerini istemiyor. Dedikoduluklardan uzak durmalarını istiyorlar. Kim istiyor? Allah Celle Celaluhu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olalım. Sünnetlerine uyalım. Her Allah Celle Celaluhu bize ne buyurmuşsa onları yapalım. Haramlardan, dedikoduluklardan, küfürden hepsinden uzak duralım. İçkiden, kumardan, zinadan,
Gıybet. Gıybet.
gıybetten, kimsenin arkasından konuşmayalım. O öyle demiş, bu böyle demiş. Önce bir kendini bir araştır bakalım. Önce bir kendini araştır. Ondan sonra adama konuş. Sen kendini araştırmayacak sürece Mehmet öyle demiş, Ahmet böyle demiş, öyle bir şey yok. Aynanın karşısına geç, kendini araştır. Her şey hükümetten bilirler. Hükümetten değil, kendimizden bileceğiz. Kendimiz ne yaptık ki bu, bu başımıza geldi? Kur'an'ımıza niye sahip çıkmıyoruz? Gözlerimize, hatta göz zinalarına, büyük zinalara uzak durmamız lazım. Niye böyleyiz? Allah için soruyorum. Ölüm haktır. Dinimiz haktır. İslam haktır. Ne bileyim. Yapmak lazım. Uyarmak lazım. Selam vermek lazım. Müslüman Müslümana selam versin. Hedefimiz iyi olması lazım. Birbirimize küskün olmayacağız. Birbirimize dargın olmayacağız.
Ailelerimize sahip çıkacağız. Çoluk çocuğumuza sahip çıkalım. Sokaklarda bir sürü çocuklarımız yatıyor. Onlara bakalım. Hepsi aç. Karınları tok değil. Onunla gariplerimizi sevindirelim. Bana ne demeyelim. Müslüman bana ne demez. Müslüman fakiri de düşünecek, yetimi de düşünecek. Müslümanlık nasıl bir şeydir biliyor musunuz? Biz Müslümanlık yapmıyoruz ha, haberiniz olsun. Haberiniz olsun ha. Müslümanım diyorsun, bir fakir fukarayı hor görüyorsun. Görme kardeşim. O da aç. Sen kanun yatakta yatarken o sokakta yatıyor. Niye yatıyor sordunuz mu? Sordunuz mu? Bu gençliğe sordunuz mu? Neden yatıyorsunuz sokaklarda dediniz mi? Bana ne dediniz? Tepmik attınız. Hepimize bir tepmik atıyoruz çocuklara. Bu böyle olmaz. Allah Teala bunları sevmez. İnan sevmez. Vallahi Cenab-ı Allah bütün ne kadar yeryüzünde insan varsa hepsi de sorguya çekilecektir. Yani ben Müslümanım da beş vakit namaz kılarım da öyle yok. Öyle yok. Öyle yok. Öyle namaz kılmaktan, hacca gitmekle insan insan olmuyor ha. İnsanlık nasıldır biliyor musun sen? Komşunu düşünmediği sürece o insanlık değildir. Her bir insan komşusunu düşünüyorsa o insandır. Beş vakit namazını kılan insan onu da düşünecek. Onu da davet edecek. Bana ne demeyecek. Bana nedir? Nedir ki? Evet.
E, şey için e, Ramazan ayında e, zekat vermek, bir de e, fit, fitre vermek hakkında Ramazan bitmeden e, vermeleri daha mı uygun olur hocam? Yani ya bir ya yok, Ramazan bayramı gelmeden evvel Ramazan'ın içinde erkenden vermek mi gerekiyor?
Ramazan başlamadan önce Ramazan ba- erken vermek lazım. Çünkü o kadıncağızın belki elektriği vardır, belki suyu vardır. Muhtaçtır. Belki çocuğuna bir süt alacak, içirecek. Belki evinde yiyeceği yoktur. Hazırlık yapacaktır.
Yani mümkün olduğu kadar erken mi vermemiz gerekiyor?
Erken vereceğiz abi. Çünkü hocalarım, alim hocalarımızdan öyle dinledik. Öyle söylediler bize. Erken veriyor ki evlerine bir yiyecek, bir yağ, zeytinyağı bir şey girsin.
Bugün e, mahallemizin gençlerinden e, mahallemizin gençlerinden biri e, sohbet edecek misin? Yok, istemiyorum. Başka zaman.
O şu anda kendi halinde.
Tamam. E, evet e, şey e, altı dakika yirmi saniye olduk. Zaman geldi, vakit doldu. Kapanışı yapın istersen hocam.
Aleykümselam. Gel.
Sabri abi nasılsın ya?
Bey abimiz gel.
Tamam.
Özel bir işin var. Ne yapıyorsun?
Yok ama hiç haberi var mı? Çekim yapıyorsun.
Alırız hani. Çekimdeyiz.
Aha.
Abicim hoş geldin. Selamun aleyküm.
Hoş bulduk.
İyisin inşallah.
Aleykümselam.
Ufak bir tefek bir şey söyleyeceğiz sana. Hizmet güzel bir şey değil mi?
Vallahi hizmet gibi güzel bir şey var mı ya? Bak ben bir tane daha bu zat buldum aynı senin gibi bak.
Ee, o
O da iki saat önce çekildi.
İstersen bitir istersen.
Ben ayrılayım.
Heh, kapatalım.
Şey yedi dakika oldu çünkü.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi selamun aleyküm.
Kapanışı yap istersen.
Allah'ımızın dediğini yapalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e iyi bir ümmet olalım. Birbirimizi sevelim. Birbirimizi kalplerini kırmayalım. Ve teravih namazlarımızı gerçekten kılalım. Bak burada son on dokuz gün kaldı. on dokuz gün sonra bu teravih namazını da bulamayacağız.
Ramazan ayı affedilme ayıdır değil mi?
Ve evet.
Şimdi bu Ramazan ayında çalışırsanız, gayret gösterirseniz affedilmemiz o kadar kolay olur.
Aynen öyle.
Ee, peki Ramazan ayında bizim gayretimiz neler olması lazım? Kısaca birkaç tane.
Gay- Gayretimiz bütün insanlığı davet etmek.
Oruç tutmak.
Oruç tutacağız.
Teravih namazı.
Teravih namazımızı kılacağız.
Ha.
Fakir fukaramızı doyuracağız. İbadetlerimizi edelim arkadaşlar. Ve dua edelim inşallah. Aslanım koçum benim.
Hocam e, sekiz dakika oldu çünkü sana belirli bir sayı, sınırda şey veriyorlar ya dakikada.
Hı.
İstersen e, son sözlerini al, alalım.
Son olarak diyorum işte, son sözümüz Allah'ımızın dediğini yapalım.
Son sözlerini alıyorum. Tamam. Kapatıyorum hocam çünkü e, sınırı aştık.
Selamun aleyküm.